doksan beş. Hadi bakalım ne diyor, bir oku bakayım soruyu. Öğretmenler de olur ya böyle yorulunca. Şey, oku bakayım soruyu. O ara o bir çayını kahvesini içer. Bir Instagram'a girer falan. Bir de öğretmenlerde şu vardır ya, sınavda falan da böyle şey vardır. Ee, sınav esnasında böyle şu. Mesela telefonla uğraşıyor şöyle. Şu. Ben şöyle göstereyim. Uğraşıyor. Şöyle bir şeyler yapıyor. Oradan böyle laf atar böyle. Sena. Kendi kağıdına bak kızım. Ya da böyle gözle uyarma. Şöyle mesela en önde bir tane Ahmet mesela. Ahmetler genelde kopya çeker. Ahmet'in böyle kopya çektiğini görünce Ahmet'i de belli ki biraz seviyordur. Çünkü büyük ihtimal sabah Ahmet hocaya gidip kaşarlı tost ayran falan alıyor. Ahmet'i görünce şöyle bir hareketi vardır hocanın şöyle. Şöyle bakarken şöyle hani uyarma. Şöyle bir şeyler falan. Ahmet Ahmet de böyle kopya çekerken hocayı görünce böyle mahcup bir şekilde Ahmetciğim yani o birazdan bir daha bakacaksın ne öyle poz kesiyorsun bize yani. Hocalarımızın sınavlardaki halleri. Şey vardır mesela. E, hoca gelip şey yapar. Böyle sana kopya verir. E, ama yani hiçbir şey vermez aslında. Gelir mesela böyle başında bekler böyle. Şöyle durur başında. Sen böyle zaten hoca başına gelince bir tribe düşersin böyle. Yanlış mı yapıyorum? Zaten iyice saçmalamışsın orada. Hoca bir de onu görünce iyice böyle bir özgüven kayması. Ho- böyle hoca başında bekler böyle. Öyle mi oluyordu o? Öyle mi yapmıştık biz derste? Lan oğlum yani öyle yapmadık da hatırlamıyoruz işte. Onu hatırlasak onu yaparız işte yani. Ne şey yapıyorsun? Sonra şey vardır. Ee, yardım et, etmeye çalışıp hiç etmemek. Yani bilir misiniz onu? Mesela gidersiniz ya hocam bir şey soracağım falan diye. Böyle çakallık yapar öğrenciler genelde. Giderler böyle sorunun tam cevabını sorar öğrenci. Hocam bir şey soracağım. Bu nasıl yapılıyor? <laughs> Sınav esnasında. Mesela hocam bir şey soracağım. Mesela bunu bu şekilde yapsak da olur mu? Hani o şey demek yani doğru yapmış mıyım? Hani biz, biz, bizi yiyor yani doğru yapmış mıyım? Hocam bunu bu şekilde yapsak da olur mu? Sonra hoca döner böyle. Bir düşün bakalım. Bu böyle bir cevap mı olur abi? Zaten düşünüyor yani. Hani düşünmeden yapmış olabilir mi onu? Bir düşün bakalım. Sonra o e, şüphe senin içine düşünce sen hocaya şöyle bir cevap verirsin. Aa bu doğru değil mi hocam? Yanlış mı yapmışım? Hoca da şöyle. Bilemem. Hadi bakalım. <laughs> Yes.
Neyse bir şey demiyorum ya. Hocalarımız. Sanki ben bir hoca değilmişim ya. Bunları ben de yaptım arkadaşlar. Ya ben de çok sınav yaptım. Ben de milli eğitimde sınav yaptım. Ben de özel okullarda sınav yaptım. Çok sınav yaptım yani ben de. O yüzden bunları bilirim yani. Öğrencilerin bu ayak oyunlarını bilirim yani. Ya siz var ya siz. Hocam böyle olur mu? <laughs> Ya bırak şimdi. doksan beşte devam ediyorum. M ve N.